Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. İnşallah bugün özellikle Şafiilere göre namazdan sonraki tesbihatlar, namazdan sonra yapılan tesbihatı beraber inşallahü teala okuyacağız. Malum namaz bittikten sonra, selam verildikten sonra şu şekilde söyleniliyor. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte zel celali vel ikram. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. La ilahe illallah muhlisîne lehu'd-dîne ve lev kerihel kâfirûn. Buraya kadar şimdi söyledik. Buraya kadar olan kısımda bazı yerlerde Allahümme ente selam ve minke selam tebarekte ya zel celali vel ikram. Orada bazı yerlerde ya da söyleniliyor. Birisini çağırdığımız zaman ey falan kes dediğimizde o çağırma edatını bazen hazfedebiliyoruz. Yani çağırma edatını söylemeyebiliyoruz. Burada da ya zel celali çağırma edatı olan ya kelimesi burada yoktur. Olmayabiliyor. Bazı yerlerde ya zel celali vel ikram da denilebiliyor. Ondan sonra Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Müezzin olan kişi zaten bunu söyledikten sonra herkes Fatiha suresini okuyor. Ondan sonra müezzin Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum deyip bu sefer Ayetel Kursi okunuyor. Ondan sonra müezzin Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ahad diyor. Ondan sonra İhlas suresi okunuyor.
Daha sonra Felak suresi okunuyor ve daha sonra da Nas suresi okunuyor. Nas suresi okunduktan sonra müezzin Subhanallah, Subhanallah diyor. Herkes otuz üç defa Subhanallah diyor. Sonra müezzin Elhamdülillah dedikten sonra herkes otuz üç defa Elhamdülillah söylüyor. Daha sonra da Allahu Ekber, müezzin bunu söyledikten sonra herkes otuz üç defa bu Allahu Ekber sözünü de söylüyor. Daha sonra müezzinimiz La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu söyledikten sonra daha sonra Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Bunu söyledikten sonra herkes ellerini kaldırıyor ve burada dua ediliyor. Dua edildikten sonra, dua bittikten sonra müezzin Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. La ilahe illallah. Müezzin bu la ilahe illallah cümlesini söyledikten sonra herkes on defa La ilahe illallah sözünü söylüyor. Daha sonra müezzin Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethira. Buraya kadar iki defa söylüyor. Üçüncü defada da Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethira kethira. İlahi salli ve sellim ala habibike Muhammedin Mustafa. Ala habibike Muhammed de denilebilir. Az önce söylediğim gibi ala habibike Muhammedin Mustafa da denilebilir. Ve ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ala ali kullin ve sahbi kullin ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Müezzin bunu söyledikten sonra bazı müezzinler estağfirullah diyor. O zaman cemaat herkes yirmi beş defa namazdan sonra estağfirullah söyleyecek. Bazı müezzinler de bunu söyledikten sonra El-Fatiha diyor. O zaman da insan Fatiha suresini okuyacak. Allahu Teala yaptığımız ibadetleri kendisi için kabul buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.